Soğuk bir gecenin ardından sabah oldu. Bayağı bir soğuktu. Ekstra battaniyelerimi de kullandım. Onları yastık olarak kullanıyordum. Haliyle yastıksız kaldım, böyle rahatsız oldum. Uykumu alamadım ya. Güneş gelmişken toparlanayım da ıslanmış eşyalarım kurusun bari. Saat sıfır sekiz on beş, günlerden cuma. Kampımın altmış altıncı günündeyim. Sis Dağı'ndayım. Dün çamurlu yoldan geldiğim için motosikletimin her yere battı ya. Her tarafı kum olmuş, çamur olmuş. Şehre indikten sonra bunu hemen yıkayalım ya. Berbat hale gelmiş ya. Çayımı demledim. Kahvaltılıklarım da hazır. Manzara da süper ya. Çayın demlenmesini bekliyorum şimdi beş dakika. Ondan sonra içebilirim. Şansıma bugün hava çok güzel. En ufak bir sis yok buralarda. Güzel bir manzara alabileceğim. Dün sisler altında geldim buraya kadar. Zor bela. Yolların bozukluğu. Bir taraf mıcır, bir taraf çamur. Bir taraftan hava çiseliyor. Sis bir yandan. Hepsi üst üste. Zor bela buraya kadar geldim. Alelacele e, çadırı caminin yan tarafına kurdum. Aslında güzel manzaralı yerler var da hiçbir şey gözükmüyor ki. Nereye kuracağım? Zaten ıslandım fena bir şekilde. O yüzden getirdim caminin oraya kurdum. En azından dedim hani caminin elektriğinden faydalanırım. Pek de ihtiyacım olmadı yani şu anlık e, şarjım var. Camide de kalabilirdim. Camide namaz kılan yok. Sadece ezan okunuyor.
Camide de kalabilirdim. Yani müsaitti de. Yani o zaman da kampın bir anlamı olmuyor. Gece bayağı soğuk geçti. Bayağı bir soğuktu yani. Bu köyün fırınından aldığım ekmek. Ekşi mayalı. Gayet güzel bir tadı var. Bunun gibi dört tane birden satıyorlar böyle birlik, birleşik. Bu kadar büyük ekmeği ben ne yapayım? Dedim bana küçük lazım bir tane. Böyle küçük aldım. Bugünkü planım şimdi Giresun merkeze ineceğim. Müze falan bir yerler varsa oraları gezerim. Ondan sonra Kümbet Yaylası'na çıkacaktım ama kaç defadır hep yayladayım. Üşüyorum bir de. E o yüzden de Kümbet Yaylası'na çıkar mıyım çıkmaz mıyım pek emin değilim. Ondan vazgeçebilirim. Bir gün daha kalırım, ondan sonra herhalde köye geçerim yani. Kendi köyümüzde de bir hafta kaldıktan sonra yine yola devam edeceğim zaten. Beşiktaşlı mısın sen? Sis Dağı'na daha önce geldiğimde bu bölgeleri gezmemiştim. Çok iyi oldu tekrar gelmem. Böyle bulutların üzerinde olmak çok güzel. Burası da farklı bir noktadan. Farklı bir tepe.
Sis Dağı'na yolunuz düşerse Sis Dağı'na girdikten sonra hemen tam karşı köyde tepede bir cami var. Oranın arka tarafında böyle güzel kamp yapılabilir güzel bir alan var. Bilseydim ben buraya gelirdim. Güzel yermiş. Dün benim kamp yaptığım yer şu caminin yanı. Tam bunun karşısında da kamp yapılabilir güzel yerler var. Şu anda camiye geldim. Namazı kıldıktan sonra, cumadan sonra Giresun. Sis Dağı'ndan yavaş yavaş çıkıyorum. Bu arada sis bastırdı buraya da. Cuma'yı burada kıldığım için bir de çok fazla oyalandım buralarda. O yüzden sise kaldık. Yavaş yavaş gideceğim artık.
Tamamen sisin etkisi altına girdik. Bu şekilde yola devam. Giresun merkeze yüz altı kilometre yolum var. Böyle yolda devam ediyorum. Merdiven yapmışlar buraya. Hiç de bir şey yok. Gerçekten çok iyi ya. Üzeri gördüm ben burayı. Muhteşem bir yermiş ya. Giresun merkeze seksen üç kilometre yolum kaldı. Ama bu gece burada konaklayacağım. Yarın da Giresun merkeze gideceğim. Amaç burası güzel olduğu için burada kalmak istiyorum. Suyu da var. Yeri de müsait. Şimdi merkeze gitsem belki bu kadar güzel bir yer bulamayacağım. O yüzden burada kalacağım. Yarın yola devam edeceğim. Bir acelem yok nasıl olsa. O yüzden buradayım bu akşam. Yerde bu şekilde, şu ileride çeşme var. Oturma yerleri de var. Tamamıyla müsait burası. Bu akşam yemekte ciğer sote var. Onu hazırlıyorum şimdi. Fena bir sivrisinek var ya. Fena dişliyorlar. Her tarafımı yediler ya. Akşam yandık. Bu bir de siyahlarından yani, normal sivrisineklerden de değil. Çok kötü. Sahile indirdim motoru. Burada oturak vardı zaten. Burada kafama göre takılıyorum işte.